Yine bolluk, yine bereket ve yine para konuştuk. Fakat bu sefer neye fark vardı? Farkındalık, test ve bir de meditasyonla o sohbetimizi şenlendirdik. Hadi videoya. Merhaba tatlım. <laughs> Hadi bakalım bolluk bereket konuşuyoruz.
Merhabalar efendim. Tamam.
Geldik, herkes böyle bolluk, bereket, para, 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 para deli gibi yorum geliyor. Onu nasıl yapacağız, bunu nasıl yapacağız? Ee, bolluk ne, bereket ne? Buradan gidelim mi?
Hmm. Olur. Aslında hani bu da seninle daha önce konuşmaya çalıştığımız fakat araya sürekli bir şeyler giren bir mevzuydu. Bugün bugün olduğu iyi oldu.
Öyle mi? Dur şimdi açık etme ya, herkes izleyecek bunu. O, o girdi bu girdi araya, karıştırma orasını. Bolluk ne, bereket ne? Bollukla başlayalım.
Ee, bolluk, kazancın bol olması.
Aynen, bolluk bir şeyin fazla olması.
Evet.
Bir şeyin fazla olması demek bereketli olduğu anlamına gelmiyor ama, değil mi? Yani ayda yüz bin lira kazanmak bu bereketli olacağı anlamına gelmiyor.
Değil, evet.
Kimi insanlar var işte asgari ücretle geçiniyor deyip takdir ediyoruz.
Evet.
İşte kimi insanlar o yüz bin lira kazanıyor, hani paralarının bereketi yok, nereye gittiği belli değil deniliyor. İşte tam olarak bereket kavramı bu.
Evet.
Ee, paranın bolluğu eril bir enerjidir. Tamam mı?
Hmm.
Parayı erkek kazanır gibi düşünelim. Kadın bunu değerlendirir ve çoğaltır. Ee, bereketi ise dişil enerjidir. Şimdi bir insanda erille dişil dengeli olursa bolluğu bereketi olur. Erili fazla olursa bol olur parası fakat bereketsiz olur. Dişili fazla olursa az kazanır, bereketli olur.
Hmm.
Böyle bir denge var. E, haliyle bunların dengeli olması gerekiyor. Yani insanın hem bolluğunun hem bereketinin dengeli olması gerekiyor. Bu evde de aynı. Mesela evde erkek çok kazanıyor ama kadının bereket bilinci yok. Haliyle ne oluyor? Adamın kazandığı yetmiyor. Ya da evde dengeler karışmış, kadın çok kazanıyor. Fakat bereket dengesi kaçık olduğu için o çok kazanılan paradan faydalanılamıyor. Yeterince faydalanılamıyor.
Hani paranın beri, beti bereketi yok derler ya eskiler.
Heh, işte beti bereketi kaçıyor.
Ee,
Şeyler hatırlıyor musun? Tütün tarlasında, hani geçen gün muhabbet ediyorduk ya mutfakta, tütün tarlasında tütün kalktı mı, parası alındı mı ne yapılıyordu?
e, evet.
Kadınlara e, zil takıp oynatılıyordu değil mi?
Evet, evet.
Kaşıklarla oyunlar oynanıyordu. Kadın mutluysa bir evde, kadın huzurluysa, dişil enerji yani, dişil enerji evde huzurluysa, mutluysa, e, tatmin haldeyse bu o evin bereketi artıyor.
Hı hı.
Eğer erkek mutluysa, ve hani tatmin haldeyse bolluğu artıyor. E bu ikisi de tatmin haldeyse hem bolluğu hem bereketi artıyor.
Evet.
Peki şimdi bolluğu arttırmanın yolları var. Küçük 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 tiyoları var. Bolluk neydi? Paraydı. Paranın gelişiydi. Direkt paraya bağlıyoruz artık biz bunu. Paranın her insanda kalıpları vardı değil mi? Her insanın işte bilinçaltında parayla ilgili olumlu ya da olumsuz, e, güzel, çirkin fikirleri var.
Evet.
Biz bu fikirlere bilinçaltı kayıtları diyorduk. Hani travmalar oluyordu, parayla ilgili kayıtlar oluyordu.
Hı hı.
Bir öğrenmişliklerimiz var, yani fikirlerimiz var. E, paranın geliş yönüyle ilgili fikirleri var insanların.
Paranın nereden geleceğini bilemez mi?
Evet. Yani hani hani ben diyorum ya, para insana gökten yağar, insanın kafasına bile düşer videolarımda anlatmıştım.
Evet, evet, evet.
E, paranın her yerden gelebileceği fikri var bende. Şimdi sende de bir fikir var parayla ilgili, onda da bunda da. Herkesin paranın geliş şekliyle ilgili bir fikri var. Bu bir öğrenilmişlik. Ve bu fikir paranın geliş, geliş yönünü belirliyor.
Hı.
Ve sen burada belirli sabitlere bağladıysan e, paranın gelişini, haliyle sadece oradan geleceğine odaklanıyorsun ve sadece oradan geliyor. Opsiyonları açamıyorsun. Olasılık alanında kendine fark, ha, beklentini düşünmüyorsun, kısmetini düşürüyorsun.
Beklentilerini düşürüyorsun. Hı.
Sen beklentidesin zaten. Buradan gelecek diyorsun, oradan bekliyorsun. Burada beklentini düşürmüş olmuyorsun, kısmetini daraltmış oluyorsun.
Anladım anladım.
Her yönden gelebilecekken sen tek bir yöne odaklanıyorsun. Bunu test etmenin bir yolu var. Şimdi bak, aynen kapat gözlerini, şöyle arkana yaslan.
Hı.
Para bir enerji ise sana ne yönden, ne yönden yaklaşıyor ona bir bak. Sağdan mı, soldan mı, önden mi, arkadan mı, aşağıdan mı, yukarıdan mı? Sana ne yönden yaklaşıyor bir bak bakalım.
Hı.
Şimdi sen buldun, anladım ben.
Evet.
<laughs> Diyelim ki sağdan yaklaşıyor. O zaman sen çalışarak kazanırım ben fikrine sahipsin.
Sağ taraf.
Hı hı.
Tamam.
Sol taraftan yaklaşıyorsa sana ya eşinden gelecektir ya ailen bakacaktır. Bu böyle hani birisinin yardımıyla para bana gelir fikrin vardır. Önden geliyorsa para bana ileride gelir, gelecekte gelir, hemen şimdi değil demektir.
Hı.
Arkadan geliyorsa geçmişte kazanmışsındır, geçmişten kazandığını yiyorsundur. Eğer altından geliyorsa ya miras vardır ya da emekli maaşın vardır. Ya mirasla geçiniyorsundur ya emekli maaşınla para geleceğine inanıyorsundur. Başının üstünden geliyorsa Allah veriyor fikrin vardır.
Hı.
Hani ya da evren beni, bana her yerden para veriyor fikrim vardır. Şimdi bak, bunların her birisi sınırlı birer fikir aslında.
Sağdan gelsin, soldan gelsin. Hatta sadece yukarıdan gelmesi bile, hani bana evren veriyor demesi bile sınırlı bir fikirdir. Ne oldu? Bak, kısmetini daralttın, nasibini daralttın, tek bir yöne yönlendirdin.
Hı hı.
E şimdi bunu komple açabilmek için yap-, yapacağın küçük şeyler var. Önce bir fikrinin farkına var. Önce farkındalık. En önemlisi bu.
Evet.
Bana nereden geldiğini düşünüyorum ben. Para bana nereden gelir fikrim var. Onu buldum. O zaman eksik yönlerimi tamamlarım. Mesela bunun için şimdi ben sana bir meditasyon yaptıracağım izin olursa.
Tamam.
Tamam. Hadi arkana yaslan. Hatta böyle yavaş yavaş yaptırayım, sakin sakin yaptırayım.
Hı hı.
Arkadaşlar da eşlik etsinler bize.
Tamam.
Arkana yaslan, kapat gözlerini. Paranın enerjisini bir şeye benzet. Ya bir akan suya benzet, ya ışığa benzet. Ee, sana doğru gelen o güzel enerjiyi görmeye çalış.
Hı hı.
Önce sağdan başlayalım. Sağdan sana yaklaşan para enerjisini gör, hisset. Ve o para enerjisinin senin tüm hücrelerine dolduğunu, tüm hücrelerini nüfus ettiğini hayal et. İmgele. O ışığın, o saf para enerjisinin tüm hücrelerine dolduğunu imgele. Derin bir nefes al. Aldım, kabul ettim. Şimdi arkandan gelen para enerjisini gör, imgele. Tüm aurana, oradan bedenine, tüm hücrelerine o güzel para enerjisinin sirayet edişini, tamamen işleyişini hisset. Kabul et. Kabul et. Aldım, kabul ettim. Şimdi sol taraftan gelen para enerjisini gör, hisset. Aurana, oradan tüm bedenine, ta içine, tüm hücrelerine işleyişini gör ve hisset. Derin bir nefes al. Aldım, kabul ettim. Şimdi önümden gelen para enerjisini gör, hisset. Tüm hücrelerine girmesine, nüfuz etmesine müsaade et, izin ver, kabul et. Derin bir nefes al. Aldım, kabul ettim. Şimdi altından gelen para enerjisini hisset, farkına var. Aurana, oradan bedenine, tüm hücrelerine girmesine izin ver. Al, kabul et, hisset. Aldım, kabul ettim. Şimdi başımın üstünde tüm diğer yönlerin hepsinin toplamından çok daha büyük bir para enerjisinin evrenden bana doğru aktığını görüyorum.
Gör, hisset, fark et, kabul et. Derin bir nefes al. Tüm hücrelerine işlediğini hisset. İzin ver tüm hücrelerine para enerjisi aktif olsun. İzin ver seninle bir olsun. İzin ver para enerjisi seni tamamen yıkasın, doldursun, dönüştürsün. Aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim diyerek kendine sıkıca sarıl ve o enerjinin akışını hisset. Ne kadar güzeldi değil mi?
Ürperti gelmese normal mi ya?
Ürperti gelmesi çok normal. İşte o oradan akan enerjinin frekansıyla senin uyumlandığın anlamına geliyor. İşte o senin bu para enerjisiyle rezone olduğun anlamına geliyor. Ürperti duyduysan ne mutlu sana, kutlu olsun. Demek ki sen bu meditasyonda gerçekten kendini sakinleştirdin, teta'ya çıktın ve mucizeni çağırdın, mucizeni davet ettin.